Dursana kardeşim.
Tamam içerisi.
Emrimiz sakin ol. Bir dur kardeşim. Bize abi özür dilerim, teröristi yakalasan mumale muamele yapan. Durdurabileceğim bir kavram yok. Benim suç unsuru bir kavramım yok.
Şimdi bu iş
Beni burada durduramazsın.
abi kelepçe çıkarsan doktor raporu alacağız ya.
Şimdi bir dakika, bir dakika vardır. Aralım ne diyor?
Bulacağız, o da bulacağız.
Bırak araba, arabanın sürücüsü beni, beni götürün, arabayı bağlamadan, arabayı çekmeden otoparka beni götüremezsin. Bir dakika dur.
Öyle nasıl öyle bir kural var ya?
Nasıl götüreceksin?
Ha?
Bir dakika dursana kardeşim. Ben ne yapıyorum?
Sen ne bağırıyorsun lan?
Hayırdır?
He?
Hayırdır?
Abi kelepçe çıkart ya. Kelepçe çıkart.
Hayırdır lan?
Kelepçe çıkart. Çıkart kelepçe ver abi.
Çocuk oyuncağı burası.
Allah ya.
Görün Mehmet Oncu.
Allah Allah, ne bağırttırıyorsun ya, sen ne mi uğraşacağız?
Tamam tak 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 kelepçeyi kelepçeyi tak. Yarın Sayın Valime vardığımızda da bu, bu, bu harekette biz bulunduk dersiniz.
Tamam. Doğru.
Tamam.
Tamam, kimliğin yanında mı? Geç.
Lan ne yapacaksın kimliğimi sen benim? Kimliğimi ne yapacaksın?
Sen kapı.
Yarın Sayın Valime de vardığımızda bu kelimeleri söylersiniz. Aç, aç.
Ben Seyfi komiseri aray arıyorum. Yola çıkartma, bir şey yok ya.
Kapat da. Kapat da, çok konuşma.
Kapat kapat ne muhatap? Kapat.
Kapat.
Kapat.